Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft ama görevlerim varın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Yeni mikrofon aldım arkadaşlar. Bugün bir hayırlı olsunuzu alırım. Artık cızırtılı gelmeyecek inşallah. Şimdi ben video dışı maden yaptığım gibi bir şey oldu. Ama maden değil de köy buldum ben video dışında. Güzel bir köy bulduk. Burada köyün Iron Golem'i de var. Bakayım. Şuraya yatalım hemen. Evet. Önceki videoya 7 like gelmedi. Olsun, ben yine de yeni videoyu atayım. Bunu attım çünkü yani ben bu seriyi sevdim. Bu seri gayet güzel ve Minecraft oynamakta eğlenceli ve lav havuzu var, çok iyi. Şimdi görevlerimize ne diyordu? 4 blok çıkmadan Iron Golem'i öldür. Şimdi Iron Golem Bey, seni 4 blok çıkmadan nasıl öldürebilirim? Şimdi şunu şöyle çekse, şunu bir buraya çeksek, bir buraya gelse o bir. Lan. Ha, vurdum yanlışlıkla. Basri amca. Ya yine yanlışlıkla vuruyorum ya. Tam onun altında olduğu bloğu kırmam lazım. Düş, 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 düş. Kalkanım var mı benim? Kalkan yapmamışım ya. İnanamıyorum. Dedi bismillah. Şöyle. Şuraya şunu. Buraya da bunu. Al, düştüm ya. Kırık taşlarımızı kullanma. Ha. 4 blok çıkmadan öldürüyorum yani. Ya hile oldu, olmadı. Tamam, öldürmedim daha. Ah, gel buraya Iron Golem.
Şimdi senin işini bitireceğim. Hayır. Aa, aa, aa. Hayır. İşim bitmek üzere Iron Golem. Ha, Gömülü Hazine haritası da vardı ama bayağı uzağız buna. Sonra gideriz. Iron Golem. Sonunda. Uuu, 4 tane de demir çıktı. Ve burada demirci varmış. Bakalım demirciden neler varmış. Ha. Happy yav. Oo, demir kazma. 2 tane demir kazma. Ve 4 tane de demir. Altın at zırhı. Ve eğer. Çok iyi şeyler çıktı. Bayağı iyi şeyler çıktı. Şimdi aha, ilk görevimizi tamamlamış olduk. 4 blok çıkmadan Iron Golem'i öldür. Ne koysak? Ne koysak? Şimdi bakıyorum ne koyabiliriz diye. %100 tamam. %100 tamamlandı lan. %100. Şimdi Netherite fen. Bu arada 2 tane yeni görev ekledim arkadaşlar ben. Asansörlü ve sistemli ev yap ve Netherite'den yapılabilecek her şeyi yap şimdi. Burada köyü geliştir yazıyordu. Şimdi o zaman bugün ne yapıyoruz? Bu köyü geliştiriyoruz. Bu köyü bir şehir haline getireceğiz. O yüzden ben bu evi seçiyorum. Bu ev artık benim evim. Şimdi tahtam yok. Aa, hemen bayağı taşa ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Hem de bayağı. Şunları şuraya koyalım. Taşa ihtiyacımız olacak. Şimdi bizde bu kadar taş var. Hemen nasıl yapılıyordu? Bu taş duvarlar... Bekle. Daha iyi bir fikrim var. Şimdi kömürümüz. Şunları şöyle pişirelim. Baltayı alalım. Kalkanımızı alalım. Bu kadar ya. Başka bir şeye ihtiyacım yok. Şöyle demir. Şunu şöyle bir tane kürek yapalım.
Kovala, iki tane de kova yapalım. Bir tane makas. Yok, vagona ihtiyacımız yok şimdilik. Daha sonra ihtiyacımız olabilir belki. Tamam. Bir tane daha sandık yapmam lazım. Hemen şuradan bir yerden şuradan alayım. Buradan almasam iyiydi de. Bu değil. Bu. Tamam. Baba. Bunları da buraya koyuyoruz. Yok sen gel. Hı, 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 hı. Tamam. Madene gidiyoruz şimdi. Benim burada bir tane maden vardır inşallah. Tamam, şurayı bir kazalım. Amacımız aslında maden yapmak değil. Amacımız sadece taş toplamak. Çünkü köyü geliştirmek için bayağı bir taşa ihtiyacımız olacak. Bu yüzden demirciden aslında şey çıkması çok iyi oldu. 3 tane, ay 2 tane kazma çıkması çok iyi oldu. Böylece taş filan kazabiliriz. Tamam. Ne kadar lazım olacağını bilmiyorum ama bir iki stack, 2-3 stack filan lazım. O yüzden bayağı da bir stack filan da kömür lazım bize. O yüzden bayağı kasılacağız. İlk stack'imiz tamamlandı. İkinci siteye geçelim. Kömür 1. İstisnalar kadehi bozmaz. İstisnalar kadehi bozmaz. Arkadaşlar siz de bu seriyi sevdiniz galiba, yani 20-30 izlenme olmuş da arkadaşlar valla böyle maden kazarken de biraz kanal hakkında konuşmak hoşuma gitti. Boş boş durmamış oluyoruz maden kazarken. Arkadaşlar valla niye like atmıyorsunuz? Yani <laughs> biliyorum artık bu konulara çok değinmeye başladım. Çünkü hani bu konulara çok değinmeye başladığımın farkındayım ama siz de yani like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Ya izleyenlerin sadece %2'si abone. Ya diğer kanallara baksanız yok %30'u abone. Ya keşke izleyenlerimin %30'u abone olsa ya. Abonem yana artardı.
Lan. Bekle. Bekle şimdi. Burada yok lan, burası kummuş böyle. Bir an bir şey zannettim. Şuradan bir tane de taş alayım. Bakalım. Oho, daha olmamış ki bunlar. Şunları da ekleyelim. Lan. Ya oğlum ya. Taştan olmuyormuş. Yapılışı böyle değil miydi? Abi taştan olmuyormuş. İlla kırık taştan yapacağız. Hayallerim yıkıldı ama ya. Hayallerimi yıktılar. Şurada inek etlerimiz vardı. Bari inek etlerimizi pişirelim. Nerede? Oh, bayağı oldu. Şimdi başlayalım hemen. Köyün sınırlarını çizmeye. Evet, devam. Şimdi çok kasmaya başladı. Şimdi köyün sınırını buradan başlatmak istiyorum. Çünkü yani son ev burada. Son ev bakın burada. Buranın ilerisinde ev yok. Yani burası güzel bir yer. Tam böyle sınır çizmelik yer burası. Dı, dı, dı. Şunu al. Oho, bayağı uzatmamız gerekecek. Denize filan da girmemiz gerekecek. Öncelikle bir kat yapacağım böyle. Şimdi tamam ya. Allah, acaba çitte olan şeyde bunda da işe yarar mı? Çitte üstüne alıkoyduğunda geçebiliyordun, acaba bunda da öyle bir şey olur mu? Oba. Köye sınırları çekmeye başladık. Arkadaşlar 7 like galiba size çok geldi. Aslında çok değil yani 7 like. Her izleyen bir like atsa 7 like olur zaten. Geçer bile. Ama işte izleyip de abone olmayanlar var, like atmayanlar var. Lütfen arkadaşlar.
Vay. Şöyle. Aynı zamanda yakın bir zamanda bugün ya da yarın geçen videoda da bahsettiğim animasyonun ilk bölümü gelecek. Seriler yapmayı düşünüyorum. Animasyon serileri yapmayı düşünüyorum. Lütfen ana fikir verin böyle bölüm bölüm. Hadi bakalım. İlk şeyden size bir spoiler veriyorum. İlk şeyle ilgili adını veriyorum hatta direkt size. Adı Zaman Yolcusu Flapper. Evet. Bizim Flapper karakterini zaman yolcusu yaptık arkadaşlar. Zamanda yolculuk yapacak. Oo, Creeper gel bakayım. Ay patlama ya. Üf. Dolduracağız şimdi burayı. Buraları meşalelerle al işte. Taşla kapatalım. Buraya meşale, bir sürü meşale koymam lazım. Mob spawn olmasını istemiyorum. Bu köy Minecraft'ın en güvenli köyü olmasını istiyorum. Şimdi ne yapacaktım ben? Şuranın ikinci katlarını alacaktım. Yok, şunu geri bırak. Lan ikinci kat geçmemişim ki zaten. Tamam, iki tane oldu şimdi. Lan oğlum. Cadı var lan burada. Tamam. Dikkatli olmamız gerekiyor. Bekle. Düzgün taş. Düzgün taş nasıl elde ediliyordu ya? Hatırlamıyorum, nasıl yapıyorduk onu? Taş tuğla değil. Aa tamam, evleri taş tuğladan yapacağım. Evleri geliştireceğiz sonuçta. Baltam lan. Run. Baltamı evde mi bıraktım ben? Lan. Lan oğlum. Git buradan. Balta. Yatağım. Yoksun kapıyı nasıl açtın sen? Kapıyı mı açabiliyordun? Öl seni pis hadi öl öl. Lan zehir atma. Zehir atma sana. Lan ölmüyor. Lan bir şey de düşürmedi ya. Lan yemek ye, yemek yemek. Elma yiyelim.
Şuradan blok blok. Ha, toprak. Oba. Şurada etimiz var. Tüfek. Ha, zehir gitti sonunda. Şimdi burada örümcek var. Oba. Bu da gitti. İp ve tamam ya, bunları kullanırız. Şimdi ya 4 kere demir golem öldürmüş ha beni. Tamam, şimdi madenimize gidelim. Baba, üçüncü kazmam nerede benim? Üçüncü kazmamı da aldım. Demir baltam, küreğim. Yanımıza yemek de alalım. Şu tatlı orman meyvelerini alalım. Bunlar az karın doyuruyor ama bayağı şey, bayağı var. Aa, şurada bir şey olabilir. Aha, uf, zümrüt. Ah. Bu nasıl yapılıyor düzgün taş? Bunun nasıl elde edildiğini bulmam lazım. Çünkü evleri bundan yapmayı düşünüyorum. Şimdi taş kazmaya nereden devam edebilirim? Buranın yakınlarında şey olması lazım. Oh, of, ikinci demir golem. Oh, selamünaleyküm arkadaşlar. 3 zümrüte demir balta. Savurma. Abicim bekle. Bekle abicim sen bir beni. Geliyorum ben o. Lan bunlar buradan çıkamıyor ki zaten. Ben ne diye şey yapıyorum. Tamam sen dur bakayım burada. Şimdi pancar. Pancar istiyor. Bunun şeyi yok ya. Buna da bir şey götürelim böyle evlerde. Yok lan, buralarda olmuyor. Şunun gibi. Aha. Şunu götürsem. Şimdi. Lan. Kır şunu. Aha buldum. Buraya koyacağım. Buraya koyarsam kaçamazlar. Oha. Lan bunun teklifi daha iyi oğlum. Hem süpürücü kenar hem de eklem bacakların kıyameti 14'e. Tamam kardeşim, ben senden alışveriş yapacağım. Sen bekle beni, ben kömür kasmaya gidiyorum. Ben şuradan kazmaya devam ediyorum. Bir tane şeyim var, onu da kullanayım.
Şuna geçeyim. Ay baya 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 5-6 stack lazım bize. Baya bir şey lazım. Taş lazım bize. Ana, her yerden kum çıkıyor. Şunu alalım. Bunu alalım, hop buraya koyalım. Aydınlatsın bizi. Vay. Şimdi görevlerimize bakamıyoruz. Tamam, eve gidelim bir. Köyü geliştirmeye devam ediyoruz. Yani bu bölümün sonunda köyü geliştir. Bu bölümün sonunda surları şey yapmak istiyorum. Anladınız siz, surları. Ha, surları bitirmek istiyorum. İnşallah bitiririz. Hemen. Bunlar değil. Aha. Bir stekle bir stekle bir. Aha, aha. Gel bakayım, ne satıyorsun sen? Oho, deri istiyor bu. Bende deri yok ki. Tamam. Allah. Oğlum bir blok koydum. Bütün şeyler düştü vallahi. Tamam. Tamam, bu aradan geçilmiyor. Olsun, biz yine de önlemimizi alalım. Buraya ve şuraya. Böyle. Hoba. Böyle hoba. Böyle hoba. Ve 5 çat. Tamam. Şunları kırıyorum. Şuraya. Bunu da kırıyorum. Hop buraya. Tamam, böylece geçilebilir oldu.
Ha, ha, ha. Şimdi yine bitti. Şunları şöyle alayım. Çiftçilere satarım. Çiftçilere. Tamam, bir fikrim var. Alıyorum bunu. Opa, buna veriyorum. Senin şeyin burada değil mi? Bunu kırıyorum. Aa, kazanım oldu. Şimdi sen bu deri işçisi. O zaman bunu abi bununla mı uğraşsam ya? Al şunu. Ben de bir vururum. O bayağı acıkmış. Şimdi işsiz köylü var. Hayır. Hayır ya, iki tanesi kaçtı. Sen geç bakayım şöyle. Buldum.
Buldum onları nasıl çağıracağımı. Bakın bende havuç var. Bak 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 lan. Oh be. Oh be. Lan 16 yapmış. Şimdi hemen saman balyası toplamaya gidelim arkadaşlar. Bayağı da konuşmuyorum. 2 saattir konuşmuyorum çünkü 2 saattir arkadaşlar şunları oraya sokmakla uğraşıyordum. Huba. Bu 20'ye 1. Bu da 20'ye 1. Al. Başka ne veriyor? 22 avuca şey, aha şurada bayağı var. Hadi lan. Kıyamadım buna. İşsiz zaten. Yok lan. Sen orada kalmaya devam et. Evet, devam ediyoruz. Bunlardan bayağı bir iki stek şey çıkacak. Lan iki stek çıktı, çok güzel. Nerede bakayım bu köylü? Burada. Al. Al. 11. Tamam. Tamam, çok yaklaştık almaya. Baya güzel bir kılıcımız olacak arkadaşlar. Tabii saman balyası olsaydı. Evet, burada bir sürü saman balyası var. Süpürücü 2 ve eklem bacakların kıyameti 2 var arkadaşlar. Çok iyi. Hadi hadi hadi. 59 hadi 20 40, hayır olmayacak galiba. Hayır ya, olmuyor. Hayır ya. Bekle, sandığımda belki şey vardır.
Hayır, yok hiçbir şey. Aha. Bende 6 tane varmış sonunda. Alıyorum onu. Burada değil. İşte buradasın. Gel bakalım. Evet. Şok. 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 Bende 3 tane kaldı. 3 tane ile ne yapabilirim? Bakayım, bundan bir şey alamıyorum. Zam yapmış. Lan o ne lan? Lan. Hey, gel bakayım. Sağ ol, bugün değil. Sağ ol dostum ama bugün pek havamda değilim. Aga bunda. Evet, şimdi bunlardan kaçıyoruz. Evimize girdik. Şimdi bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Üzerimde oklarla videoyu bitiriyorum. Like atın, abone olun. İşte bildiğiniz şeyler, yorum filan yapın. Sakın ilk yorumu yapmayın. Evet, ilk yorumu yapmayın. Sevmiyorum öyle yorumları. 2015 yılında değiliz yani. 2015 yılında öyle yorumlar vardı full. 2015-2018 yıllarında öyle yorumlar vardı. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Sonraki videoda surları iyice genişleteceğiz. Ben bayağı bir taş kasacağım şimdi. Hadi arkadaşlar, görüşmek üzere.